Mozaik Yayınlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı provası sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz ne diyor? Aşağıda verilen sayılardan doğal sayı çarpanlarını sıralı ikili yöntemiyle bulunuz diyor. Ne yapıyorum? En küçük sayımla başlıyorum. 1 değil mi? Hemen 18 için diyeceğiz ki 1 çarpı 18. Birden sonra kime geçiyoruz? 2, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6 dedim. Başka bir çarpanı var mı 18'in? Yok. Geldik 24'e. 24'ün doğal sayı çarpanlarına bakarken diyeceğiz ki 1 çarpı 24. Devam ediyorum. 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 3'ten sonra kim var? 4, 4 çarpı 6 dedim. Şimdi 4 çarpı 6 dedikten sonra başka 24'ün böleni olmadığını görebiliyorum. Eğer göremedim, o zaman diyeceğim ki 4'ten sonra bölmeye devam edebiliyor muyum? Yani 4'ten sonra kim gelir? 5. 5'le neyi çarparsan 24 gelir? Hiçbir sayı. Ya da bir köşede 24'ü 5'e bölmeye çalış, tam bölünmediğini göreceksin. O zaman 5 sayısı 24'ün böleni ya da çarpanı olamaz. Hatırlıyorsak bölen ve çarpan aynı şeydi. O zaman 5 sayısını hop sildik. 5'ten sonra kim gelecek? Sırayla gidiyorduk. 6 gelecek. 6 çarpı neydi? 4. Siz bunu yukarıda yazdınız mı? Evet. O zaman aşağıda da yazdığınız sayının yukarıdaki sayının aynısını tekrar ettiğini görüyor muyuz? Bakın 4 çarpı 6 ile 6 çarpı 4 aynı. Yani siz burada tekrara düştünüz. Tekrara düştüğün anda şunu diyebilirsin. Başka bir çarpanı yani böleni yoktur bu sayımın. 24 sayısının bölenleri neler bu yüzden? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24'müş. Geldim 30'a. 30 için diyorum ki 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10 ve 5 çarpı 6, 30'un çarpanlarını da bulmuş olduk. Geldik ikinci sorumuza. 3 kare 4 üçgen 4 basamaklı ve rakamları farklı bir doğal sayıdır. Buna göre kare ve üçgenin toplamının alabileceği en büyük değeri bulunuz diyor. Şimdi 4 basamaklı ve rakamları farklı mı? Rakamları farklı önemli. Demek ki yazdığımız bir rakamı bir daha yazamayacağız. Buna göre kare ve üçgenin toplamının alabileceği en büyük değer diyor ya. Sayıları ne kadar büyük tutarsam kare ve üçgeni toplamları da ne olacak? Büyük gelecek. Yazalım gelin sayıyı. Kare yerine 9 veririm. Üçgen yerine bir daha 9 veremem. Şimdi en büyük sayıları bulmaya çalışıyorum toplam büyük gelsin diye ama üçgen yerine 9 veremem. Çünkü 9 olabilmesi için rakamların farklı olmaması gerekiyor. Üçgen yerine ne vereceğiz?
8 vereceğiz. Topladık bu iki sayıyı, ne geldi? 17. Yani kare ve üçgenin alabileceği en büyük değer 17'ymiş. Geldim bir diğer soruya. Bir depodaki 40 kilogramlık çuvalda pirinç, 32 kilogramlık çuvalda bulgur bulunmaktadır. Pirinç ve bulgur birbirine karıştırılmadan kilogram cinsinden doğal sayı olan eşit hacimli poşetlere konulacaktır. Buna göre bir poşete kaç kilogramlık pirinç veya bulgur konulabileceğini bulunuz diyor. Şimdi 40 kiloluk pirinç ve 32 kiloluk bulgur birbirine karıştırılmadan parçalanacak mı? Peki eşit hacimli poşetlere koymak ne demek? Yani sizin bir poşetinizin ağırlığı hem 40 kiloyu hem de 32 kiloyu artmayacak şekilde ne yapabilmeli? Pay edebilmeli. Yani hem 40'ın hem de 32 kilonun neyi olmalı? Bir böleni olmalı. Biz bu durumda 40 ve 32'nin ortak bölenini almamız gerekiyor mu? Bir poşetimin ağırlığı hem 40'ın hem de 32'nin ortak bir böleni olmalı diyeceğiz. Şimdi gelelim 40'ın ve 32'nin bölenlerini bulmaya o zaman. 40'ın bölenleri neler? 1'e 40, 2'ye 20, 3 olmaz, 4'e geçiyorum. 4'e 10, bir de 5'e 8'im var. Peki 32'nin bölenleri neler? 1'e 32, 2'ye 16, 3'ün olmadığını biliyorum. 4'e geçtim. 4 çarpı 8. Şimdi 32'nin de bölenlerini buldum ama bunlardan hangileri ortak? Ortak bölenler benim ihtiyacım. 1, 2, 4 ve bakın 8 sizin ortak bölenleriniz. Yani diyorum ki 40 ve 32'nin ortak bölenleri 1, 2, 4, 8. Peki şimdi ne yapacağım? Bir poşete kaç kilo pirinç veya bulgur konulabilirmiş? Sorusu ne diyordu? Bir poşete kaç kilogram pirinç veya bulgur konur? Ortak bölenleri buldum. O zaman bir poşetin ağırlığı neler olabilirmiş? Bir poşete 1, 2, 4 veya 8 kilo pirinç ya da bulgur konulabilir. Anlaştık mı? Ortak bölen bulmamızın sebebi ne olacak? Pirincinizin ve bulgurunun artmayacağı şekilde olması isteniyor. O yüzden hem 40'ın hem de 32'nin ortak böleni olacak şekilde bir poşete bu ağırlıkları koyacaksınız. Bunlar da 1, 2, 4 veya 8 kilo olabilirmiş dedik. Peki geldim. Aynı hastanede doktor olan Osman ve Cansu sırasıyla 3'er ve 4'er günde bir nöbet tutmaktadır. Birlikte ilk nöbeti salı günü tutmuşlardır. Buna göre Osman ve Cansu'nun tekrar birlikte hangi gün nöbet tutacaklarını bulunuz diyor. Şimdi hangi gün nöbet tutacaklarını bulmak için önce Osman ve Cansu'nun kaçar günde bir nöbet tuttuğuna bakalım. Osman 3 günde bir. Cansu'ysa 4 günde bir tutuyor. Şimdi bunlar ileride, yani başka bir günde tekrar denk gelecekler ya. Yani hem üçer üçer, mesela 3 gün geçti, sonra 6. gün, sonra 9. gün. Yani her 3 günde bir Osman ne yapacak? Nöbet tutacak. 3 gün sonra, 6 gün sonra, 1 3 eklediniz 9 gün sonra, sonra ne? 12 gün sonra. O zaman Cansu'yu düşünürsek Salı günü nöbet tuttu, 4 gün sonra bir daha tutacak. 8 gün sonra 4'e 4 ekledim, bir daha tutacak. 4'e bir daha 4 ekleyeceğim. Yani 8'e 4 ekleyeceğim. 12 gün sonra bir daha nöbet tutacak. Yani sizin tekrar birlikte nöbet tutabilmesi için Osman ve Cansu'nun hem 4'ün hem de 3'ün ortak neyini bulmanız gerekiyor? Katını bulmanız gerekiyor ki denk gelebilsinler. O zaman diyorum ki 3'ün katları. 3'ün katları neler? 3, 6, 9, 12, 15. Bakın şu an Osman'ın kaç günde bir nöbete geldiğini görüyoruz. Peki Cansu'ya bakmak için de 4'ün katlarına bakacağım. Burada da 4, 8, 12, 16 şeklinde gidiyor. Ben bunların ilk hangi gün ortak nöbet tuttuklarına bakacağım değil mi? Salıdan sonra. Kaç gün geçmesi lazım? 12 gün geçmesi lazım, gördünüz mü? Ortak katları ne? 3 ve 4'ün 12. Şimdi o zaman bu adamlar her 12'nin bir katında ortak nöbet tutacaklar değil mi? Çünkü 3 ve 4'ün ortak katı ne? 12. Yani bunlar 12 gün sonra ortak nöbet tutacaklar. Sonra ne olacak? İkinci ortak nöbetleri 24 gün sonra olacak değil mi? 12, 24, 36 bu şekilde 12'nin her katında bu adamlar ortak nöbet tutacak. Ama bana diyor ki birlikte ilk hangi gün nöbet tutarlar? 12 gün sonra nöbet tutacaklar. Şimdi ilk ne zamandı? Salı günü tutmuşlardı. Salıya 12 gün ekleyeceğim. Şimdi burada kolay yolumuz ne? Bir hafta sonra yine salı olacak değil mi? Yani 7 gün sonra. Şimdi sizin gün sayınız ne? 12 gün. 12'yi ben şu şekilde yazabilir miyim? 7 artı 5 diye. Neden 7 artı 5 diye yaptım? Çünkü bir hafta sonra, yani 7 gün sonra tekrar salı olacak ya. 7'yi ayrı ekleyeyim. 7 hafta sonra, 7 gün sonra tekrar salı olacak. Sonra diğer ekleyeceğim sayı ne? Fazladan olan şu 5 gün. 12 güne bu şekilde tamamlıyorum. Günleri bulabilmek için. Salı gününe 5 gün eklersem ne olur? Pazar gününe denk gelmiş olurum. O zaman bir sonraki ortak nöbet tuttukları gün pazar günü olurmuş. Burada yaptığım şeyi tekrar söylüyorum. 12'nin içinden 7'yi neden aldım? Çünkü siz her 7 günde bir aynı güne dönüyorsunuz ya, bir hafta 7 gün. Haftaya salı, bir sonraki haftaya salı. Yani o yüzden içindeki 7'yi çıkarttım. 7 gün sonra otomatik salı günü olduğunu biliyorum. Tekrar salının üstüne 12 gün tek tek saymanıza gerek yok. İçindeki bir haftayı çıkartın. Kalan fazlalığı güne ekleyin. Geçelim bir sonraki sorumuza.
Soru diyor ki aşağıdaki araştırma sorularında iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik olanın yanına tik, olmayanın yanına çarpı işareti koyunuz diyor. Bakalım burada bir karşılaştırma, eğer sorduğum soruda bir karşılaştırma yapabiliyorsam veri gruplarını yanına ne atacağım? Tik atacağım. Eğer bir karşılaştırma yapamıyorsam da çarpı işareti koyacağım. Şimdi okulumuzdaki öğrencilerin sevdikleri renkler nelerdir diyor. Burada herhangi bir karşılaştırma yapacak mıyım aldığım cevaplarda? Hayır. Diyorum ki bu yüzden buna çarpı atıyoruz. Peki ülkemizde 2024 ve 2025 yıllarında satılan otomobil sayısı kaçtır diye soruyor. 2024 yılındaki otomobillerin ne kadar sattığına bakacağız. 2025 yılındaki otomobillerden ne kadar sattığına bakacağız. Ve bu yıllar arasında değişimi görebilirsiniz değil mi? Yani 2024'te çok satmış ya da 2025'te çok satmış ya da bir şey değişmemiş, aynı sayıda satmış. Yorum yapabiliyorum, kıyaslayabiliyorum değil mi? O zaman ne yapacağım? İki veriyi karşılaştırmış olacağım. Ne diyorum? Tik atıyorum. Peki bir ilde bir yıl içinde meydana gelen trafik kazası sayısı kaçtır? Ne diyecek? İşte 10, 20, 30. Bu veri hakkında bir karşılaştırma yapabilir miyim? Elimde başka bir veri yok. Önceki yıllara dair de bir verim olsaydı kaza sayısının artmış ya da azalmış olduğunu söyleyebilirdim. Ama karşılaştırma yapabileceğimiz başka bir veri olmadığı için buna çarpı atıyorum. Köyümüzdeki üniversite mezunu sayısı kaçtır? Birden fazla köyün mezun sayısını bilseydik köyler arasında kıyaslama yapabilirdik. Şu köyde daha çok mezun var ya da şu köyde mezun olan kimse yok gibi. Ama burada tek bir köyle ilgili bilgimiz olacağı için gene iki veriyi kıyaslayamıyorum. Çarpı atmam gerekiyor. Ayasofya'da ve Sultanahmet camilerini geçen yıl ziyaret eden turist sayısı kaçtır? Bakıyorum şimdi Ayasofya ve Sultanahmet camilerini geçen yıl ziyaret eden turist sayılarını kıyaslayabilirim değil mi? Ayasofya'nın turist sayısını öğreneceğim. Sultanahmet'in turist sayısını öğreneceğim ve diyeceğim ki işte atıyorum Ayasofya'ya daha çok ziyaret olmuş ya da ikisine de eşit ziyaretler olmuş. Yani iki veriyi karşılaştırabiliyorsunuz. O yüzden buraya da ne diyorum? Tik atıyorum. Geldim 6A sınıfındaki kız ve erkek öğrencilerinin devamsızlık sayısı kaçtır? Şimdi elinizde hem kızlar için hem erkekler için veri olacağı için kızların daha fazla devamsızlık yapıp yapmadığını ya da erkeklerin daha fazla devamsızlık yapıp yapmadığını kıyaslayabilirsiniz. Kızlar daha çok devamsızlık yapmış ya da erkekler daha çok devamsızlık yapmış gibi. Bu yüzden burada da iki veriyi kıyaslayabileceğimiz için tik atıyoruz. Geldim 6. soruya. Veri grubunun kök yaprak gösterimini oluşturunuz demiş. Kök yaprak gösterimi neydi? Yaprak kısmı verinizdeki sayının daima birler basamağını oluşturacaktı. Diğer basamaklar da kök kısmında olacaktı. Küçükten büyüğe şeklinde sıralıyorduk hatırlarsanız eğer. Şimdi o zaman en küçük verilerimize bir bakalım. En küçük veri grubu burada ne?
22, 23, 23 zaten bakın küçükten büyüğe sıralamış. Küçükten büyüğe doğru verileri yazdığı için çok daha rahat bulacağız. Siz şimdi şuradan 25'e kadar olan sayıları bir yazalım. 22'ye bakacak olursak 22'nin birler basamağı ne? 2. O zaman şuraya 2'yi yazdım. Yaprak kısmına 2 gelecek. Şu onlar basamağı kime gidecek? Köke gelecek. Peki devam ediyorum. 23'e geldim. 23'ün birler basamağı 3 olduğu için buraya 3 dedim. Bak küçükten sıralıyoruz, hatırlayın. 22'den başladım çünkü en küçük verin 22. Peki 2 yazmama gerek var mı? Yok, zaten burada ben bu kökteki 2'nin aynı sıradaki, aynı hizadaki bütün yapraktaki sayılara ait olduğunu biliyorum. Devam ettim, buradaki 3'ü tekrar yazıyorum. İkinci 23'ümün 3'ünü de yazdım. Geldim 24'ün 4'ünü yazdım. 25'in 5'ini yazdım. Bakın her birinde yapraktaki değerleri tek tek yazdım. Bakın 23, 2 taneydi, 2 tane 3 yazdım. Ama yaprakta bunu yapıyorsunuz. Kökte bir şey yazmıyorsun. Kökte bu 2 sadece yeterli. Bu 2, bu yapraktaki bütün değerlerin ikisi olduğunu biz burada göreceğiz. Köke birden fazla 2 yazmayacaksınız. Köke ne zaman sayı yazacaksınız? Kökünüz değiştiğinde. Bak şurada da 30'lar var, gördünüz mü? 35'e kadar. Şimdi bak kök değişecek. Yaprağa ilk ne yazacağım? En küçük sayınız 30, 30. O zaman bak şuraya 2 tane sıfırını attım. Kökün ne olacak? Bunların onlar basamağı 3 olduğu için kökün 3 gelecek. Bundan sonra köke bir daha bir şey yazmayacaksın 30'lar bitene kadar. Geldim devam ediyorum. Bak buraya 35, 35 var. Diyeceğim ki 2 tane de burada 5'im var. Bitti 30'larda. Şimdi kime geliyorum? 40'lara geleceğim. Yazalım bakalım. 40'lar 2 taneymiş. 40, 41 şeklinde. O zaman şuraya hemen 4'ümü yazıyorum. Buraya da 0 ve 1 koyuyorum. 0 buradaki 40'ın 0'ı, 41'deki birler basamağındaki 1'i de yaprağımıza yazdık. Geldim 50'lere. 50'ler bir tane bakın. O zaman şuradaki 9'u yaprağa yazıyorsunuz. 5'i de köke yazdınız. Kimdeyim şimdi? 60'larda zaten başka da yok. Ne diyeceğim? Köke 6'mı yazıyorum. Şunu gene şöyle uzatalım. Köke 6'yı yazdım. Yaprağa neler yazacaksınız? Küçükten başlıyorum. 0, 1, 2, 2 değil mi? 0, 1, 2, 2 olacak şekilde de 60'ların olduğu kök yaprak ilişkisinde kurduk. Veri grubunun kök yaprak gösterimini yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi geldim 7. soruya. Soru diyor ki yukarıdaki verilen veri grubuna ait merkezi eğilim ölçülerini hesaplayınız diyor. Öncelikle neyim var benim? Aritmetik ortalamam var. Aritmetik ortalama neydi? Veri grubundaki sayıların hepsinin toplamı bölü veri sayısıydı. Ne yapıyorum? Aritmetik ortalamayı bulmak için bütün verileri toplayacağım. Bütün verileri toplayalım gelin.
2 artı 3 artı 3 artı 4 artı 5 artı 7. Kaç tane sayı topladınız? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı topladınız. Yani veri sayınız ne? 6. Verilerin toplamı bölü veri sayısıydı. Verilerinizin toplamı ne olacak? 2 artı 3 artı 3 artı 4 artı 5 artı 7. Peki ne gelir? Yukarıyı topladığınızda 24 gelir. Aşağısı zaten 6 idi. 24 bölü 6. 24'ü 6'ya böldüğünüzde de sizin aritmetik ortalamanız ne gelecek? 4 gelecek. Aritmetik ortalamayı bulduk. Ortanca değeri bulacağım. Ortanca değeri bulabilmeniz için veri grubundaki sayıları önce küçükten büyüğe doğru sıralamanız lazım. Veri grubu size küçükten büyüğe doğru sıralanmış halde verilmek zorunda değil. O yüzden önce inceleyin. Bak şimdi buraya küçükten büyüğe sıralanmış mı diye inceliyorum önce. 2, 3, 3, 4, 5, 7. Evet, bütün sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanmış. O zaman benim ekstra bir sıralama yapmama gerek yok. Aynen yazdım değerleri. Şimdi ne yapacağım? Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir sağdan soldan götüreceğim. 2 ile 7 gitti. 3 ve 5 gitti. Ortada tek bir değer yok değil mi? Ortada tek bir değer olsaydı ortanca değeriniz o olacaktı. Ama ortada kaç değeriniz var? 2 değer var. Bu iki değer giderse zaten sayı kalmaz. Bu iki değerin neyini alacaktınız ortanca değeri bulabilmek için? Aritmetik ortalamasını. Ortada tek bir değer kalsaydı o değer sizin ortancanızda, ama ortada iki tane değer varsa bunun aritmetik ortalamasını alacaksınız ortanca değeri bulabilmek için. 3 ve 4'ü toplayacağım, ne gelecek? 7. 7'yi de 2'ye bölmem gerekiyor. 2'ye bölersek ne gelir? 3,5. Yani sizin ortanca değeriniz kaçmış? 3,5'muş. Peki geldim tepe değerine. Şunu da şöyle işaretleyelim. Tepe değerine geldik. Tepe değeri neydi? İçeride veri grubunda en çok tekrar eden değerdi. Şimdi veriye bakıyorum. 2'yi bir kere yazmış. 4'ü, 5'i, 7'yi bir kere yazmış. Tekrar eden tek sayınız ne? 3. Kaç kere tekrar etmiş? 2 kere. O zaman diyeceğim ki en çok tekrar eden veri kaçtır? 3. Bu kadar. O zaman sizin tepe değeriniz neymiş? 3'müş. Bulduk tepe değerini de, gördünüz mü? En çok tekrar eden veri sizin tepe değeriniz olacak. Aritmetik ortalama veri grubundaki bütün sayılar bölü veri sayısı, ortanca değerde küçükten büyüğe sıralıyorsunuz. Ortada kalan değer. Eğer ortada iki değer kalırsa da o iki değerin aritmetik ortalamasını alıyoruz. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Lütfen yorumlara bütün soruları yaptınız mı? Kaç soru yaptınız, kaç soru yanlış? Bunları bildirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.